Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pizza oyunu oynuyoruz. Pizza.
Evet.
Evet, pizza oyunu oynayacağız ve şimdi
birinci bölümden başlıyoruz.
Birinci bölümden birinci gün birinci bölüm.
Evet. İlk baş ben. Adam ne diyor bakalım.
Ne diyor? Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın?
<gasps>
Olur. Una mı peyn una mı? Peynirli pizza yap da görelim. Zaman. O zaman. Oyu görmedim. Altı dilim soslu ve peynirli. Ne diyor?
Soslu peynirli yapalım diyor.
Peynirli pizza.
Yanına da sos.
Altı dilim soslu ve peynirli.
Tamam, altı dilim.
Tabii.
Hamuru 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 aldık. Bize öğretiyor. Sonra bunu koyalım.
Dur.
Ne diyor? Para. Parayla bunu alacağız. Şimdi bunu böyle koyacağız.
Her yerini yap yap yap. Ne diyor? Peynir için aynısını. Peyniri de koy. Evet arkadaşlar, peyniri de koyuyoruz.
Şimdi bunu koyalım, direkt pişsin. üç, iki, bir.
Şş.
Pişti.
Aha.
Bir de altı dilim.
Altı dilim. Altı dilim yapacağız.
Biliyorum. Çekil, ben yapacağım.
Tutma noktalı çizgiye sürekli.
Yaptım.
Sürükle. Oradan bak, şöyle sürükle. Hı. Bırak. Tamam. Şimdi o iki yeri tam yapmana gerek yok. Öyle bıraksan yeter. Bırak. Şimdi diğer tarafı tamam. Evet, buyurun efendim. Bizi ne sandınız? Buyurun. Bakalım ne diyor, ver bakayım.
Buyurun.
Yeni tarif keşfedildi.
Ona ver, ona ver, ona ver. Al, ona ver.
Al. Mükemmel. Tabii ki de. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha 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 ha. Bu ne diyor Yusuf? Bunu vurmamız lazım. Aha, biri daha geldi. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemelere hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Tabii efendim.
Tamam tamam.
Bir dakika Yusuf, birlikte yapıyoruz. Ne diyor?
Hamuru koyalım. Sosumuzu koyalım. Sos.
Güzel yap.
Şimdi peyniri koy.
Peyniri ben koyayım.
Fırına ben atayım.
Fırına sen at. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi peynirli soslu.
Bu hızlı mı yapıyor?
Ha, evet. Geç çabuk. Seni mi bekleyeceğiz?
Dilimi sen yapıyorsun, dilimi sen yapıyorsun.
Evet. Tamam.
Sıra sıra yapıyoruz. Sıra sıra malzemeler yapıyoruz. Mesela ben hamuru koydum. Ee, sen, e, sen sosu yapıyorsun. Öyle işte, tamam.
Tamam paket.
Pakete ben koyuyorum.
Aa pardon, tamam sen adama ver. Buyurun efendim, buyurun. Galibiyet ma- marşlarını çalın. Mükemmel pizzayı buldum.
<laughs> Bir de sen bak.
Aa bir daha geldi.
Ne diyor?
Pizza onun için buradayım. Tabii. Pizza yapıyorsun Yusuf.
Çok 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 az hamurumuz kaldı. Değil.
Hı hı. Burayı niye yapmadın? Neyse geçti artık. Heh.
Diğerini sen yapıyorsun. Sıra sıra yapıyorsun çünkü. Oo, ne güzel yapıyorsun.
Hı hı. At. Hızlı olalım Yusuf, çabuk.
Sen, sen dilimliyorsun.
Evet, bu kaçıncı pizzamız?
Bu şey fırından belli, şey hamurdan belli oluyor.
Üçüncü pizzamız.
Evet.
Çıktı.
Sen dilimliyorsun. Dilimle bakalım tabii.
Ha ben niye böyle zorluyorum değil mi arkadaşlar ya? Bu ne ya? Al, yanlış kestim.
Bir şey olmaz. Ben koyacaktım.
Aa unuttum. Tamam pardon Yusuf, sen arka ver. Ne yazdı? Evet evet evet.
Sıradaki müşteri.
Bir peynirli pizza, sosu unutma, sosu asla unutma. Evet, tamam.
Tamam. Peynirli pizza. Dört hamurumuz kaldı, peynirli pizza.
Hayır hayır hayır.
Sen koy sen.
Gitti. Sosu unutma demişti.
Neyse bir tamam. Ee, ilk başta şey olsun şey. Sosu koyabilirsin.
Dur. İnşallah olur o. Ha oluyormuş. Tamam. Tamam. Buyurun.
Fırına ben atıyorum.
Fırına daha gitmedi ki.
Fır, ben atıyordum ya.
Bir dakika Yusuf.
Tamam sen at, benim dilimleyeceğim.
Tamam, ben de müşteriye vereceğim. Al.
Gelsin buraya.
Bırak.
He, he, sen kapatacaksın.
Bırak.
Sen koyacaksın aslında.
Tamam, şimdi altı dilim yaptık bunu da.
Sen koy şimdi.
Buyurun efendim. Hanım silahımı getir. Bu, bu adam aklımı okuyor.
Oh, sen kapatmadan iyi yetiştim. İşte siparişin. Hani siparişimiz?
Aa, po, po, posta he, postacı gelmiş.
Ha. Dur. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D B T T selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir meypat, bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle P B D, T D P D, P D P, N N N.
Hmm. Ne ne ne?
İyi günler, belki öğle aramda bir pizza.
Ne burada da şey var. Dur dur dedi. Ve pizzamızı kapattık.
Aa, bugünkü şey gelirimiz kullanılamaz. On altı lira kazandık.
Bir tane daha oynayalım mı?
Mükemmel başarı kazandı.
İkinci bölüm, ikinci bölümde oynayalım.
Tamam. Ücretsiz sucuk al.
Oo, artık pizzamıza sucuk koyabiliriz.
Evet, açmak için iki daha iki daha çok gün var oyna. Tamam.
Diğerine basıyorsun.
Sonraki gün, ikinci günümüze geçiyoruz arkadaşlar ve şu an pizzamızın ikinci günündeyiz. Ne diyor? Pizzanın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız? Ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi, şaş cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde dört malzeme festivalleri yaklaştıkça milli milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem malzemeler için hazırlıyor. Son olarak yemek seferler herkes için mükemmel pizza mod mottosuyla açılan yeni pizzacıya dolup taşırdı. Ali Cante'nin tahtı sallantıda mı? Bunu ancak zaman gösterebilir. Her nerede, bizden bahsediyor Yusuf. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Bizden bahsediyor.
Bizden. Çok iyiyiz.
Burayı kırpmamız lazım.
Hı. Ee, bitince dedim kendimle gurur duyuyorum. Ha?
Tamam.
Bu da da.
Acaba bu pizza oyunu kaç gün sürüyor? Biz video çekebiliriz mi? Evet.
Yes be kend
Evet arkadaşlar, şimdi ne diyor? Domates sosu oto otodustü. Ay geçemeyi boş ver. Evet. Peynir pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Olur. Sucukluğunu görelim o zaman ve evet, sucukluda peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim be bebe dilimleri görmek istemiyorum.
Evet, sekiz tane hamurumuz var.
Sekiz tane hamurumuz var. Sen koy.
Hamurumuzu açtık.
Ben koyuyorum.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Ee, tamam boş. Sonra bakarız ona.
Şimdi sıra sende, bunu koyacaksın. Sonra, sonra şeyi ben koyacağım.
Sucukları. Malzeme eklemek için kolay. Malzeme eklemek için kolay. Sadece on sekizine ihtiyacım var. Daha ve altısı içine söyleyeceğin tüm malzeme. Koy. He. Hayır. Hayır.
Yanlış yere koyuyorsun.
Hayır. Onları alamıyor muyuz geri? Tamam neyse bir şey olmaz, koy. Tamam geç oraya artık. <laughs> Gülme. Evet arkadaşlar çok güzel sucuk koyuyoruz biz. Koy. Fırınımıza koyuyoruz.
Unutma, ben yapacağım şimdi. Ben koy, ben dilimleyeceğim.
Dilimle bakalım. Bırak. Hadi. Tamam şimdi.
Şimdi sen koyuyorsun, ben, ben veriyorum.
Al bakalım beyefendi. Bakalım. Vay be, bu gerçek bir pizza. Dermişim. <laughs> Asla unut, usta fırıncı olamayacaksın. Ha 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 ha.
Lan bir o geldi ne böyle söylüyor bize, bu ne ya?
Sucuklu tabii. Sucuklu istiyor Yusuf.
Sadece sucuk koyacağız. Olamaz ya.
Sucukları ben koyacağım. Dur, hayır.
Sen koyacaksın. Z z Şimdi ben diğerini koyacağım. Ben şeyleri koyuyorum. Dur hoş.
Peynir koy biraz.
Buraya birazcık daha yere.
Tamam, bırak tamam.
Tamam. Şimdi onları ben koyacağım. Sen koyacaksın. Oo, bir tanesi oldu, bir tanesi oldu.
Evet arkadaşlar çok güzel koyuyoruz. Evet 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 evet. Evet evet. Buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun.
Bu diyeceksin buyurun çocuğum, buyurun çocuğum. Çünkü o çocuk.
Yusuf çocuk her zaman çocuğa çocuk denmez.
Bir kere de efendim denir.
Çalışan kişi hayatta çocuk demez. Buyurun efendim. Yine bekleriz efendim, lütfen efendim. Bir daha gelmezsiniz inşallah. Yanlış kesme. Koy sepete. Ben vereceğim.
Ha, ben, sen, sen koyacaktın ya.
Buyurun efendim. Lotoyu tutturursam seni kendi kendime özel aşçı yapacağım diyor. Merhaba, bir sucuk alabilir miyim?
Tamam babası tamam.
Tabii. Yap bakalım bir sucuklu. Sadece sucuk mu istiyor acaba? Yok yok. Her ikisini sen yap, ben sucuk koyacağım. Evet, sıra bende. Ah. Evet, hepsi dağınık oldu biraz.
<laughs>
Arkadaşlar sizin yüzünüzden düzgün izleyin şu videoyu.
Sen koyuyorsun ben.
altmış altı T L'miz vardı. Başka çeşit pizzamız yok mu? Bir dakika dur. Bunu buraya koysak ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor.
Bakayım bir dakika. Ha, tamam.
Şekeri ben yapacaktım. Ceza ben koyacağım.
Koy bakayım.
Ben verecektim çünkü sen bir şey, şey yaptın. En son bir kere yaptın.
Buyurun efendim, buyurun.
Buyurun.
Şöyle pizza. Söyle pizza. Söyle bana. Şarkının farkından ben okuyamadım. Evet, yeni bir müşteri geliyor. Selam. Bana bir pizza lütfen. Tabii. Ne? Nasıl pizza istediğimi bilmiyor musun?
İp.
İpucu. Doğru. Aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun. Sos, peynir ve sucuk.
Ne aşık mıyım neyim?
Saçma sapan. Sos, peynir, sucuk. Yap bakalım Yusuf.
Sosu da ben, peyniri de, su, e, sucuğu da ben koyacağım.
Hayır. Tamam, bu sefer peyniri ben koyayım o zaman. Bu sefer sucuğu Yusuf koyacak arkadaşlar. Beyler, beyanlar.
Çekilin. Sucuk Yusuf'u geliyor.
Oo, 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 Yusuf'u heyecanlandırıyorum. Oo, oo. Fazla koyuyorsun. Eyvah. Buranın sahibi bize kızacak bir tane fazla sucuk koyduk diye. Gel Yusuf.
Hı?
La bu... Yusuf niye buna fazla koyuyorsun? Fazla sucuk koydu beyefendi.
Buyurun, buyurun efendim.
Siz bizim özel müşterimiz. Hmm, leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim. Başarım kazanıldı. Mutlu müşteri bir.
Bir tane daha üç bölüm oynayacağız.
Ve ikinci gün, ikinci günün sonuna geliyoruz. Ne kadar kazandık bugün?
Bir kere daha oynayalım, bir kere daha oynayalım, bir kere daha oynayalım.
altı T L. Müşteri aksini istemedikçe her zaman...
Çok güzelmiş.
Bak ne diyor? Müşteri aksini istemedikçe her zaman pizzaya sos koy. Tamam. Yükseltmeler.
Ne bunu koy bunu.
Ne diyor masa?
Masaya koy.
Evet, müşteri gelme oranını arttırdık. Paramızı biriktirmemiz lazım Yusuf. Dekorasyon. Bu nedir?
Dekorasyon. yedi saat, yedi saat, dört tane masama.
Bunlar bir işe yaramıyor Yusuf. Sonraki güne geçelim mi?
Evet.
Evet, sonraki günde yapalım sonra. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti.
Ya git şunu ya.
Sponsorumuz Ali Cante'nin pizzalarından beş bin malzememizden birini deneyin ve pizza her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Geçelim burayı.
Oo çok güzel oldu.
Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olması beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladın mı bari? En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl oynuyorsun. O pizzaları bir yarı peynirli, yarı sucuklu ya da görelim. Ne diyor? Ne diyor bilmiyoruz.
Yarı sucuklu, yar,
Dur bakayım. Yarı peynir, yarı sucuk. He, öyle diyor.
yarı peynir, yarı sucuk.
Sos ve peyniri iki tarafta kullanmayı unutma, tamam. O zaman böyle yapacağız. İlk önce sen peyniri koy Yusuf.
Peyniri nasıl koyacağım? Yine böyle.
Yine
Fırına at.
sucuğu da yarıya.
Diğer tarafı hiç koymuyorsun.
Hı hı. Tamam.
Böyle atıyorsun.
Evet, böyle atıyoruz. Çok güzel dizdim değil mi? <laughs>
Evet, buna basa, buna basınca bakalım.
Niye basıyorsun Yusuf ona? Aa, gitti geldi geldi. Koy bakayım.
Dilimleyelim.
Nasıl dilimlemiş.
Bırak. Bırak. Paketle. Gönder. Gönder gitsin.
Buyurun.
Oh hiç de fena değilmiş. Fena değil değilmiş. Hava. Ha evet. Hava ne?
Oo, bu sefer ilk defa bize çok güzel dedi.
Yok yanlış. Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza alabilir miyim?
Ya bunu sen yap. Yarı sucuklu, yarı sucuklu istemiyorum ben.
Yarı sucuklu yarı pizza.
Sen yap. Ben yarı sucuklu yapmak istemiyorum.
Yarı sucuklu yarı pizza. Ne? Bir dakika, sipariş neydi? Yani burada yazıyor. Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza. Tamam.
Hı, sen yap, sen yap, sen yap.
Hepsine sos koyuyoruz. Hepsine sos koyuyoruz.
Bunu sen yap, servisi ben yapacağım servisi. Oo, çok güzelmiş. Oh yeah.
Şöyle istedi galiba, bakalım.
Sanki Galatasaraylı.
Evet bakalım. Evet pizzamız hazır şimdi de.
Dilimliyoruz. Dilimliyim.
Sana bir şey söyleyeyim, yanlış yaptık ama neyse.
Ne olmuş güzel Galatasaraylı.
Yanlış yaptık. Yanlış, eyvahlar olsun.
Nasıl yanlış? Doğru.
Bakalım ne diyecek. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. Bak demedim mi? Yanlış yaptık Yusuf. Hiç peynir olmayan bir sucuklu istiyorum.
Hiçbir şeyle olmayanmış.
Hiç peynir olmayan.
Peynir olmayanı koy. Menü neydi? Lan görünmüyor, belli olmuyor ki. Keşke peynir yardım etseydi bize.
Evet. Atalım bunu da. Hiç peynir istemedi Yusuf. Kıpkırmızı.
Kıpkırmızı bir pizza.
Evet.
Dilimleyen bir pizza.
Kestik bunu. Bunu da kestik.
Sanki yanlış oldu. Buyurun amcacığım.
Buyurun amca. Üç dili, dileğim olsa bu pizzada üç tane pizza. <laughs> Tabii ki efendim. Sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver yarısına sucuk da koy. Tamam tabii efendim. Sadece soslu istiyor Yusuf.
Ben yapmam vallahi, ben yapmam, ben yapmam.
Tamam ben ben sucuk ben yapacağım, sen siparişleri ver tamam.
Hı hı. Dilimleyeceğim ben de. Bir de sucuk istiyor ya, sucukla hiç görmüyor.
Herkes sucuğu seviyorum.
Ne? Bütün dünyadaki herkes sucuğu seviyor. Ben bile seviyorum.
Sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver, yarısına sucuk da koy. Tam doğru yaptık.
Ver servisi ben yapıyorum.
Al.
Yapıyorum.
Yap. Tamam. Bırak. Bırak bırak. Evet şimdi.
Servisi yapıyorum. Servisi.
Buyurun efendim. Ver.
Buyurun ablacığım.
Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Zerresine aşık olmuş. Uy bu ne lan? Ben çok acım.
<laughs>
Ne olursa teşekkürler. Ne diyor, ne olursa teşekkürler. Hepsinden koyalım buna Yusuf.
Olsun, hepsinde mi? Problem yok. Sucuğu ben koyacağım.
Hepsinden koyalım ki müşteri memnun olsun onun için.
Hem de çok açmış şu sucuğu ben koyacağım.
Koy.
Çıkın.
Acaba o... Güzel koy lan. Düşün bile diyor sucuklarımız neden böyle dağınık.
Sus ya! Moralimi bozuyorsun.
Bir daha bağırma lütfen. Kapağı atarım sana yoksa.
Senin yüzünden konsantre olamıyorum ve yanlış yere koyuyorum. Al işte.
<laughs> Boş.
İçi boş oldu.
Tamam, bir daha buradan alma. Evet. Pişir, pişirdik. Pişirdik.
Koy. Koyu, ben senin yerine koyacağım. Al şimdi dilimle. Sana yardımcı oldum.
Ay, biraz yamuk oldu ama şu an.
Bir şey olmaz. Adam sonuçta beğensin yeterlidir.
Buyurun efendim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun dede. Ve dördüncü güne geçiyoruz ama.
Evet, bakalım ne kadar kazandık. Karımız eksi beş. Neden? Neden eksi beş? Kullanamadım otuz dört. He, o sonda o, o sonda ona vermemeliydi. Kazanç yüz bahşişler dört nokta doksan iki, ne kadar otuz yedi T L. Burada ise kırk dört T L. Eyvahlar olsun. Yusuf beş T L'miz gitti. Sosis alalım bir de.
Lan bütün parayı mı harcıyorsun? Oo, on yedi T L'miz kaldı.
Evet sonuçlar. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz çünkü bir sonraki videoda sosis yine açıldı, onu da katacağız ve üçüncü günde kaldık.
Evet. Evet.
Dördüncü günde mi kaldık, üçüncü günde mi? Her neyse bir dahaki videoda.
Dördüncü dördüncü günde kaldık.
Tamam, bir dahaki videoda, bir dahaki günde görüşmek üzere.
Günde.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İstediğiniz bir varsa yazın, biz oynayalım. Onun hakkında taktik varsa yazın, biz de o taktiği kullanalım.
Evet arkadaşlar Yusuf'u duyduğunuz gibi öyle.
Ya pizza oyunu ya da başka bir oyunda.
Hı hı.
Bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın.
Evet.
Herkese bay bay.
Bay bay. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.